Merhaba dostlar. Bugün sizlerle Mavi Türkü solfejini yapacağız. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Sizlere öncelikle bir çalayım. Şimdi solfeje geçelim. Fa'dan fa natürelden alacağız. Si'yi de si bemoldan alacağız. Başlayalım. Mi, fa, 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 fa. Dört tane fa arka arkaya yapacağız. Tekrar ediyorum. Mi, fa, fa, fa. Fa, mi, re, mi, re. Mi, fa, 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 fa. Fa, mi, re, mi, re. Re, mi, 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 mi. Mi, re, do, re, do. Do, re, mi, fa. Mi, fa, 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 fa. Fa, mi, re, mi, re. Re, re, re. Re, mi, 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 mi. Mi, re, do, re, do. Do, do, do. Do, re, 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 re. Re, do, si, do, si. Si, si, si. Burada si'ye vuracağız. Si ile fa'yı kapatıyoruz. Aşağı, yukarı, aşağı şeklinde basıyoruz. La, si, la, sol, do, si, la, si, la, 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 do, re, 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 do, si, do, si, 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 la, si, la, sol, do, si, la, si, la, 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 mi, fa, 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 mi, re, mi, re, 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 mi, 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 re, do, re, do, Do, re, mi, fa, mi, fa, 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 mi, re, mi, re, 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 mi, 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 re, do, re, do, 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 re, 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 do, si, do, si, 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 la, si, la, sol, do, si, la, si, la, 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 do, re, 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 do, si, do, si, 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 la, si, la, sol, do, si, la, si, la, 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 la. Şimdi sizlere genel bir çalayım. İyi çalışmalar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.